Evet, herkese merhaba. Nasılsınız bu cuma günü? Sizler için bu videoyu yapmak istedim. Çünkü pazartesi günü zannediyorum ayın biri ile beşi arasında çok yeni bir program başlatıyorum. Çok uygun bir fiyata ve birçok konu olacak içinde, birçok teknik olacak. Ee, kozmik enerji olacak, innerspeak olacak, Access S O P olacak, Theta Healing olacak, e, ondan sonra kutsal aktivasyonlar olacak ve e, konu olarak da e, sizin getirdiğiniz konular üzerine de çalışacağız. Kapalı Facebook grupta olacak. Dolayısıyla e, getirmiş olduğunuz konular ve yapmış olduğumuz çalışmalarla ilgili videoları burada e, arşivleyeceğiz. İstediğiniz zaman tekrar açıp dinleyebileceksiniz. Bu programa katılmak istiyorsanız bana WhatsApp'tan mesaj atın. Size detayları yollayayım. Ee, benim telefon numaram beş yüz otuz iki iki yüz on yedi otuz dört elli beş. O bakımdan hepinizi bu programa bekliyorum ve muhteşem bir gün diliyorum hepinize. Daha başka neler mümkün? Bundan daha iyisi nasıl olur? Mutlu bir hafta sonu dileyip sizi, sizlere bırakıyorum.